Herkese merhaba. Ee, şimdi bir İkizler Burcu videosuyla birlikteyiz. Tutulmalardan bahsedeceğim. Ekstra olarak e, tutulmalara tutulmalar dışında Jüpiter balığa geçecek, ondan bahsedeceğim. Mars gerilemesi var, onları anlatacağım. E, Güneş tutulması, ay tutulması derken bir koç balığa geçecek. Onların hepsine değineceğim. altı aylık bir videodur. E, altı aylık süreciniz bu video içerisinde yer alacak. Bu süreci kiminiz ilk aylar yaşarken kiminiz ayların sonuna doğru yaşayabilir. Mart ayına kadar sürüyor. Evet, gelelim şimdi ikizlere. Arkadaşlar sizin bu e, güneş tutulması e, Akrep Burcu'na gerçekleşti. Akrep Burcu sizin altıncı evinizde. Büyük ihtimal bu süreçte İkizler Burcu bir iş değişikliği yapmış olabilir. E, işte bir kriz yaşamış olabilir, problemler yaşamış olabilir. Veya bu altı aylık süreçte bunları yaşayabilir. E, bulunduğu yerden sıkılabilir, mutsuz olabilir. Çünkü yanında o güneşin bir Venüs var ve Merkür var. Venüs ve Merkür e, güneşle temas halinde olması sebebiyle onların olumsuz özelliklerini ortaya çıkaracak. Ve Merkür düşünce tarzımızı gösterir, düşünememek. Venüs güzelliği gösterir, e, işlerin güzelliğini görememek gibi türetebiliriz aslında. İşle ilgili bir kriz var. E, iş değişikliği söz konusu. E, gelelim e, yirmi sekiz Ekim'de bir Jüpiter balığa geçme durumu söz konusu. yirmi sekiz Ekim'de Jüpiter balığa geçince neler olacak? Arkadaşlar Jüpiter balığa geçtiğinde aslında her şey e, istediğiniz gibi ilerliyor. Bir şey kalmadı. Kriz yaşadıysanız işte veya işte hiç kriz yaşamamış da olabilirsiniz ama artık e, geliştiremiyorsunuzdur kendinizi. Veya siz şöyle de düşünebilirsiniz. Ne bileyim, bir yerde çalışıyorsunuz ama başka bir yerde e, at, işte atanmak istiyorsunuz, yerleşmek istiyorsunuz. Bir durum var ama bir türlü olmuyor. İşte şimdi olabilir. yirmi sekiz Ekim'de e, Jüpiter balığa geçtiğinde kariyer evinizi destekliyor. Dördüncü eviniz, yani bulunduğunuz yerden gitmek, e, başka yere yerleşme gibi durumları destekliyor. Gayet olumlu çalışacak. İkizler için çok e, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. otuz Ekim, on iki otuz Ekim ile on iki Ocak arasında bir Mars gerilemesi var. İkizler Burcu'nda yine. E, ve sizin e, kendi birinci evinizde bu. E, bu süreçte bence şahsi fikrim, eğer saçlarınızı rutin olarak değiştiren biri değilseniz bu süreçte kesinlikle bu işlere girmeyin. otuz Ekim on iki Ocak arasında yap, daha önce yaptırmadığınız bir işlemi yaptırmanızı tavsiye etmem.
Onun dışında e, Mars gerilemesi gerçekleşirken e, yedinci ev yani evliliğinizle alakalı olumlu gelişmeler olabilir. Eşinizden ayrısınızdır, boşanma üzere, boşanmak üzeresinizdir falan. Bu boşanma durumu gerçekleşmez. E, kafanızda bazı planlar vardır. E, şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım falan filan. Bu durumlar biraz yavaş ilerler ama muhakkak gerçekleşir. Başka neler diyebiliriz? Ee, Kasım ayını anlatayım biraz da. Kasım ayında sekiz Kasım'da özellikle bir ay tutulması gerçekleşecek. Boğa burcunda olacak bu ve sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi orada bir aslında bir kriz var. Hani bir şeyler olmuş tamam. Ee, bu altıncı evde hani kariyerle ilgili bazı problemler demiştik ya. Bu problemlerin artık hani sindirmenin vakti geldi. Siz onu bir düşünüp düşünüp türetip türetip aynı şeyleri o altı ay boyunca bana böyle yaptı, şöyle yaptı falan filan gibi obsesif şekilde davranış sergileyebilirsiniz. yirmi dört Kasım'da gerçekleşecek yeni ayla artık her şeyi e, sıfırdan alıp yenilenme sürecine geçiyorsunuz. Gelelim e, Jüpiter Balık'ta neler yapacak? Arkadaşlar Jüpiter Balık'ta yirmi dört Kasım'da bir gerilemesi var. E, bu gerilemeyle birlikte aslında sizin yine e, Jüpiter yani onuncu evinizde yani kariyer evinizde bu gerçekleşecek gerileme olumsuz olarak düşünmeyin. Yani Jüpiter gerilese de tamamen durmuyor sonuçta. Yani yine de oraya bir şeyler verir ama hani siz çok büyük şeyler isterken azar azar verebilir. Onun dışında yirmi dokuz Aralık'ta yani ya da şöyle söyleyeyim. Gözünüzde bir işi çok büyüttünüz, tamam mı? O iş oldu. O işe tutundunuz, o işe girdiniz, her neyse. Bu sefer de çevrenizdekiler gözünüze batıyor. Yani bunu, bunu da buraya koymuşlar gibi. Yani yine bir memnuniyetsizlik <laughs> var. E, bu da e, belli bir süreç devam edecektir. yirmi dokuz Aralık on altı Mayıs arasında Koç burcuna geçecek e, balıktan. E, ve e, Koç burcuna geçmesiyle aslında yirmi dokuz Aralık'tan itibaren yeni bir çevreye merhaba diyorsunuz. Yeni insanlara merhaba diyorsunuz ve bu insanlar size çok iyi geliyor. Bu insanların kıymetini bilin. Bunlar daha böyle hmm, statü olarak yüksek insanlar olabilir. Size iyi gelecektir. E, varlıklı insanlar olabilir. Zenginliği gösterir. Çünkü on birinci ev. Olumlu gelişmeler olacak. Yeni bir çevreye merhaba demenin vakti gelmiş olabilir sevgili ikizler. O zaman e, benden bu kadar. altı ayın akışı bu. E, kanalıma abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Burada unuttuğum bir şey olursa orada aktivite, ay aktivite ne? Orada ilave ederim.
Bu şekilde gerçekleşir. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yirmi dokuz Aralık'tan sonrası sizin için çok çok daha keyifli, eğlenceli. Kendinize iyi bakarken yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.